Gümüşe gelelim. Şimdi gümüşte günlükteyiz. Evet, günlükte gümüş de sat görünüyor. 12 saatliğine gelelim. Gümüşte de aynı şekildedir büyük ihtimalle zaten emtialarda. Evet. Aa, gümüşte ikisi de sat görünüyor. Evet. Ben hani gümüşe hep pozitif bir insan olarak söylüyorum. Sanırım ben de bir kısmını şu an bozmam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şöyle, ben bunu beklemiyordum. 12 saatlikte evet. Gümüş iki durumda da sat görünüyor. Gümüşün ben yavaş yavaş 29'ları test edeceğini düşünüyorum. Şu anda altında ne negatifim ne pozitifim fakat gümüşte negatif olmaya başladım. Ben de yavaştan biraz bozayım. Ha, bir, bir buçuk yılınız varsa arkadaşlar gümüşte ve altında kalabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. O dediğimiz seviyelere gelecektir. Ama kısa süreli artık karı realize edeyim diyorsanız ben yavaş yavaş bu emtialardan çıkmanız gerektiğini düşünüyorum. Diyorum, gümüşte biraz yıkıldım açıkçası. Gümüşleri seven bir insan olarak <laughs> yıkıldım birazcık. Bunun sebebi buradan dolayı da değil. 410.89'da paper to silver ratio. 411.35 olmuş. İlginç. Ya gümüşte uzun vadeli 1-1,5 yıl bekleyecekseniz bekleyin derim. Altında dediğim gibi karı realize etmeniz gerektiğini düşünüyorum.